Gel, gel boksörüm gel. Gel boksörüm, boksörüm. Gel, gel, gel,
Gardını aldı, yerinde zıpladı, sağlı sollu yumruklar savurdu. Ben boksörüm gel dedi. Karşısındaki de pozisyon aldı.
Gel, gel boksörüm gel. Gel boksörüm, boksörüm. Gel, gel,
İstanbul Avcılar'da yol verme konusunda yaşandı ilginç tartışma. İki sürücü araçlarından indi. İçlerinden biri boksör gibi gardını aldı ve karşısındaki sürücüye gel ben boksörüm diyerek yumruk sallamaya başladı. Karşılık gecikmedi.
Gel, gel boksörüm gel. Gel boksörüm, boksörüm. Gel, gel,
İki sürücünün de yumrukları birbirlerine isabet etmedi. Bu kez de birbirlerine bağırıp tehditler savurdular.
Kime küfür ediyorsun? Kime küfür ediyorsun? Sen bir tane ha öldürürsün sen. Ha, kolay o işte.
Karşılıklı yumrukların gösterildiği trafik tartışması kavgaya dönmeden son buldu. Sürücüler oradan ayrıldı.
Hadi gel. Hadi gel.